Gebze Kocaeli'ndeki yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor efendim. Yanımızda Oğuz Yücedağ var. Önce kendisini tanıyacağız. Daha sonra da hayata açılan kapıları yani pencerelerimizi siz değerli izleyicilerimiz için hangi işlemden geçerek nasıl hizmetini alıyoruz? Pencere anlamında faaliyet gösteren işletmemizden siz değerli izleyicilerimize çok güzel bilgiler alacağız efendim. Buyurun izliyoruz. Sektörle ilgili bilgiler alacağız ama öncelikle sizleri tanıyalım efendim.
Adım Oğuz Yücedağ, 19 yaşındayım. Pimapen işiyle, cam balkon işiyle, daha çok inşaat sonrası işlerle uğraşıyoruz. Zaten bu bölümün de okulunu okuyorum.
Aynı zamanda burası bir aile şirketi, ondan da bahsedelim. Bir bayrağı aslında devir aldınız, teslim aldınız. Bir bayrak yarışı bu.
Evet, genç yaşta yüklendik. Bakalım bu şekilde ilerlemeye devam edeceğiz.
İleriye dönük başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun diyoruz efendim. Şunu merak ediyorum ben. Burada verdiğiniz hizmetler nelerdir?
Mutfak dolabı çalışmalarımız var. Fırat Pen'in kurumsal bayisiz cam balkon çalışmalarımız var. Yani inşaat sonrası akla gelebilecek çoğu şey bizim elimizden geliyor.
İnşaat sonrası akla gelebilecek şey peki nelerdir? Yani neler bunlar bu hizmetler? Evin hangi bölgesine baktığımızda sizleri görebiliyoruz?
Yani dört duvar tuğlayı örün, üstüne boyayı yapın, sonra bize bırakın. Sonra biz her şeyini yapabiliriz evin.
Duşakabin mesela.
Evet.
Mutfak dolabı.
Mutfak dolabı, gardırop, ray dolap, televizyon ünitesi, masa, sehpa, balkon kapatma, tavan kapatma, her türlü şey elimizden gelir yani. Bunlar
Ne mutlu sizlere diyoruz gerçekten. Peki şunu soruyorum ben sizlere. Şunu çok merak ediyorum açıkçası. Şimdi zaten okuduğunuz bölümle de alakası var. Dekorasyon anlamında artık bir moda var ya da herkesin artık bir tarzı, bir konsepti var. Bu anlamda buraya gelen danışanlarınıza nasıl yardımcı oluyorsunuz? Nasıl servis hizmeti veriyorsunuz? Biraz bunlardan bahsedelim.
Öncelikle insanların zevkine göre hareket ediyoruz. Zevklerden sonra kullanış açısından, görüntü açısından bunlar önemli şeyler. Onlara dikkat ederek çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Peki moda var mı dekorasyonda?
İlla ki her şeyde olduğu gibi dekorasyonda da var.
Peki modaya bağlı mı kalmak tercihiniz yoksa kullanış ya da kişinin kendi rahat edebileceği tarz konsept hangisi daha ağır basıyor, hangisi önemli?
İkisini de eşit seviyede taşımak çok önemli aslında. Modadan da eksik kalmamak lazım, kullanıştan da eksik kalmamak lazım. Kullanacak müşterinin zevkinden de ödün vermemek lazım. Hepsini bir arada taşımak lazım.
Ne mutlu sizlere diyoruz efendim. Peki gelelim dediğimiz gibi hayata açılan pencerelerimiz. Yani odamızdan hayata açılan pencereler. Bu pencereler sizin pencereleriniz. Şimdi geçmişten günümüze, geçmişe baktığınızda eskiden belki hatırlarsınız macun çekerlerdi, tahta pencereler vardı. Şu an bazı tabii ki evlerde hala kullanılıyor, bazı köy evlerinde bile. Ama teknolojiyle beraber artık bunlar da değişti. Teknolojiyle beraber geçmişten günümüze değişen bu pencere yapılarından biraz bahsedelim.
Ya önceki pencerelerimiz genelde ahşap pencereler olurdu. Ondan sonra alüminyumlar çok kullanılmaya başladı. Şu an plastik her açıdan daha sağlıklı, uzun ömürlü, ısı yalıtım her türlü yani çoğu açıdan daha sağlıklı olduğu için şu an plastik günümüzde taşıyor. Ama ilerleyen günlerde neler olur bilemem. Plastiği de başka bir şey geçebilir. Şu an Türkiye'de Fırat Bey'in zaten kurumsal bayisiyiz. Yani Pimapen konusunda
Zaten en iyi.
en iyi markalardan birisidir. Biz de onun kurumsal bayisiyiz. Onlar hakkında çalışmalar yapıyoruz.
Son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine, Star TV ailesine, aynı zamanda şu ana kadar sizleri tercih etmiş olan müşterilerinize buradan neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bugüne kadar bizi bu günlere getiren müşterilerimize çok teşekkür ediyoruz. Sonra Star TV Anlat Bakalım ekibine çok teşekkür ediyoruz.
Bizler teşekkür ediyoruz efendim.
Gebze'mize ve Kocaeli'mize de çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Son olarak şunu da eklemeden geçmeyelim. Şu an Gebze'deyiz dedik ama Gebze Kocaeli dedik ama aslında sadece burada sınırlı değilsiniz. Başka nerelere ulaşabiliyorsunuz?
Biz Türkiye'nin dört bir yanına ulaşabiliyoruz. Her tarafta işlem yapabiliyoruz. Hiç fark etmiyor.
Yani yeter ki bize ulaşsınlar. Biz her yere ulaşabiliriz diyoruz. 81 il.
Aynen öyle. Her mahalle.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun diyorum.
Teşekkürler, teşekkür.